Elhamdülillah öyle güzel bir koku vardı. Ee, böyle manevi kokuları oluyor e, nurani zatların. Çünkü alemler arasında köprü. Nitekim deniliyor ki güzel kokulara nuraniler gelir. Onun için güzel kokuruz. Kötü kokulara da süfliler rağbet ediyorlar, ondan besleniyorlar. Koku raiha diye eski dilden bilirsiniz. Ruhla özdeş kelime. Yani ruh aynı zamanda koku aslında. Ruh, Rabbimizin kün feyekün demesinden bir kelam esasında. Ruh bir nur esasında. Bunların hepsi aynı zamanda doğru. Kişinin e, algı kapısı nereye daha açıksa o şekilde alması muhtemel oluyor böyle şeyleri. Hatta buna binaen de denilir ki güzel kokmuyorsanız bari güzel kokanların yanında bulunun ki size de belki sirayet eder. Bazen işte böyle hoş sohbetler öyle bir insanı coşa getiriyor ki e, Rabbimiz de zaten buyuruyor, iki kişi olsun fakiri, fakiri değil, Allah'tan bahsediyoruz. Beni anar, anarlarsa, fakir biziz, organi, beni anarlarsa buyuruyor, üçüncüsü ben olurum. İşte onun o ben olması bir şekilde bazen kendini hissettiriyor. Bir his olarak, bir koku olarak. Bunlar hepsi birbirini e, tetikleyen şeyler. Fakirde bu koku merakı e, önce bir ziyaretinde Mürşidi Aziz'imin Hindistan'dan Çeşdi Hazretleri'nin orada bir misafirimiz vardı. Çok nadir yetişen e, siyah gül esansı getirmişti. Bizim Halfeti'de de e, aslında yapıyorlar bunu. Sonradan öğrendim. E, birkaç ufak şişede ben de böyle bakıyorum. Enteresan geldi. Siyah gül. Çok masalsı. İşte siyah gülle ilgili kimdi? Rimbaud muydu? Onun bir şiiri mi vardı? Böyle aklımda da kalmış nadir bir şey diye. O ilgimi görünce e, ustam da o şişelerden bir tanesini böyle bana yolladı.